Instagram'da hikaye paylaşıyorum, netliği bozuyor. Neden olabilir? Ama Android kullanıyorsun. P T Revenge çok teşekkür ederim dördüncü ay için canımsın. En iyi abonem sana da hoş geldin.
Come on!
Bruh.
Groove, let it make your body move.
Android neden Instagram sorunu var? Android'de problem var abi. Instagram'da değil.
Check out the flow, y'all. Go, go, Duck King, go! Feel the Neo Geo.
Onun sebebini söyleyeyim. Şu yüzden arkadaşlar, Android'de stabil bir kamera A P I yok. Ee, stabil bir kamera şeyi A P I yok. Bu standart bir kamera A P I olmadığı için e, Android'de app yapanlar ne yapıyor biliyor musunuz? <clears throat> Kamera app'ini açıyor, ekranı kaydediyor. Evet. O yüzden böyle bok gibi gözüküyor. O yüzden kasıyor telefonunuz. Ama yenilerde düzelttiler onu diye biliyorum. Yeni jenerasyonlarda düzelttiler diye biliyorum. iPhone'u kullanmıyorum. Alacak paraya sahip ama şu gidip iPhone hava olarak gören arkadaşımdan almayı tercih etmiyorum. Nefret ediyorum Apple'dan. Senin hatan. Milletin düşüncesi niye bu kadar sikliyorsun? Adamlar senin üzerine çıkıyor. Bir insanın düşüncesi yüzünden niye hayatını değiştiriyorsun ki? Manyak mısın oğlum? Arkayı nasıl blurlu yapıyorum? Öküz gibi kaliteli kameram var. Ama siz G-, Nvidia'nız varsa şey yapabilirsiniz. Aa, neydi? Nvidia Broadcaster kullanıp tuşa basıp yapabilirsiniz.
Yo, that's how we kick it in Club B. Anytime you want to party, you know where to come. My man Duck King is always hyped up for the battle.
O kaliteli olmuyor. Oluyor oluyor. Yine iyi oluyor. Kaliteli olmuyorsa ışıklandırmanız çok kötüdür. Ee, Instagram'ın iOS'a özel uygulama yapıp Android'e P C versiyonu mobilleştirmesi sorundur belki. Hayır. Android'de de özel uygulama yapıyor ama Android'in kendi A P I'leri bok gibi. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle düşünün. Yaklaşık yani Snapchat, Instagram veya herhangi bir kamera kullanan app'lerin hepsi bok gibi çalışıyorsa bunun problemi bence artık Android'de. Ya oyun ya, ya, şey yapımcılarında değil.
Yani bir de biraz da yani biraz da bir bok atın abi Android'e. Yani biraz da sizin tarafınıza bakın. Yani sıkıntı e, A P I standartı olmaması. Android'de A P I standartı yok. O yüzden yoktu. A P I standartı olmadığı için. Zaten hep Android boklanıyor, iPhone başında tutuluyor. Yok. Abi bak yapımcılar e, e, şu yüzden arkadaşlar o. Bir yazılımcı olarak bir app yaparken Android'de app yapmak dünyanın en kanser şeyi. Çok kanser abi. Yani sad yani sadece bir telefon için yapmıyorsun. Üzerine yani hem çok farklı telefonlar, çok farklı sensörler için geliştiriyorsun. Üzerine farklı yazılım, hani mesela dokuz nokta sıfır, on nokta sıfır kullanan var, on dört kullanan var, dört nokta üç kullanan hala var. Hani bunların hepsini kullananlar var. O kadar fazla versiyon var ki adam niye kasacağım diyor. Yani o yüzden mesela Clubhouse ilk önce iOS'a çıkıyor veya herhangi bir app, mesela Snapchat ilk önce Android şey iOS'a çıkıyor. Çok kolay çünkü yapması. iOS'a bir tane yapıyorsun, hepsinde çalışıyor. Bitti, bu kadar basit abi. Ama Android'de böyle yok abi. Android'de tam bir kanser yani. O yüzden Android genellikle ikinci sınıf muamelesi görüyor oyun şey e, app yapıcıları konusunda. Tam olarak çalışma iOS'ta da ayarlamak falan gerekiyor ekran boyutlarını. Yok, kendi destekliyor onu bu arada. Onu kendin elle yapabiliyorsun. Yani artık şey yapabiliyorsun. Yani çok kanser bir şey çünkü cidden. Yok oğlum, Android telefonlar kötü demiyorum bakın. Arada fark var. An-, yani fiyat performans olarak şu anda Xiaomi'nin telefonlarını geçen bir telefon yok şu anda zaten. Sıkıntı yapımcılar niye böyle desteklemiyor onu anlatmaya çalışıyorum. Zaten App Store bir şey yüklerken bu kadar zorlanmasalar. App Store'a bir şey yüklerken zorlanmıyorsunuz. Arkadaşlar App Store'a bir şey yüklerken hiç kimse zorlanmıyor. Sadece Türkiye'deki insanlar öyle olduğunu söylüyor. Çünkü Türkiye'deki insanlar direkt app'e atıp dümdüz bok gibi arayüzle çıkarmaya çalışıyor. Onda App Store diyor ki aha bak çıkardın şu anda. Güdüm kaliteli bir şey yap lan deyip tokatlıyor, geri gönderiyor. Ondan öyle oluyor.
Play Store'da öyle bir şey yok. Play Store'da yek deyip gönderiyorsun abi. Bir an çöplüğe dönüyor Play Store. App çıkarken belli miktarda para vermen gerekmiyor mu? Ee, senelik veriyorsun. App çıkarken vermiyorsun. Da abi şimdi bak yüz dolar o kadar büyük para değil. Türkiye'de büyük bir para olabilir ama bir app yapıyorsan yüz dolara büyük bir para diyorsan app'i yapmaman gerekli. Çünkü sana app'ten para kazanmayacağım. Yani yüz dolar kazanamayacağını bile düşünüyorsan o app'ten zaten niye app'i yaptın? Hani sal. Şey değilse, böyle eğlenceli bir proje falan değilse. Ee, Maxbox kendi modemleri var bu arada sattıkları. Onu alabilirsin direkt. Bu Windows'ta da geçerli dediğim hangisi? iOS'ta daha çok iyi oyun var ama az var. Play Store'da daha çok çeşit var direkt. Yo, aynı. Ne? Anlamadım. İkisini de kullanım aynı değil. Ne, neyi aynı değil anlamıyorum. Oyun sayısı işte neyi aynı değil? Oyun sayısının neyi aynı değil abi? Şimdi dokuz yüz doksan dokuz in one tarzındaki oyunları daha fazla oyun var gibi sayıyorsan ben onu saymıyorum. Benim gözümde yani. Indie yayıncılar indie bazı yayıncılar iOS çıkarmıyor yüz dolar yüzünden. Abi kesinlikle öyle bir şey yok bu arada. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani öyle yapan bir indie varsa direkt vizyonsuz. Özür dilerim ama vizyonsuz.
Çünkü yani indie bir oyun çıkaracaksan iOS'a çıkarmak zorundasın ki para kazanasın. Çünkü asıl para iOS'tan geliyor. Ha, oyunu yapmak için yapan insanlar farklı abi. O farklı bak. Onun üzerine konuşmuyorum. Onlar doğru. Ben de çıkarmam. Sadece oyunu yapmak için yapsam, böyle hani hobi olarak yapsam ben de iOS'a çıkarmam bu arada. O ayrı bir şey. O, o konuda doğru. Ben de çıkarmam. O da doğru. Yani sadece böyle hani kendimi denemek için bir şey oyun yapacaksam ve hani oyundan para kazanma şeyim yoksa ben de Android'e çıkartırım, iOS'a çıkarmam. Ama o farklı bir şey. O indie oyun de yapımcısı değil o. O hobi. O ayrı bir şey. Ama işiniz cidden oyundan para kazanmaksa iOS'a çıkarmak zorundasın. iOS A P K bir destek olmaması hakkında ne düşünüyorsun? İyi yapıyorlar. Ki aynı zamanda A P K gibi bir şey var. I P A var. Sadece sen korsan oynayamıyorsun. Aradaki fark o. Yani A P K desteği değil abi. Oh. Yok, arkadaşın söylemek istedi aslında söyleyemedi. Kapalı söylemek istedi. Korsan oyun oynayamıyorum. A P K torrent gibi legal ve illegal kısmı. Abi biliyorum A P K'nın ne olduğunu, merak etmeyin. Biliyorum ama oradaki cümlenin de ne olduğunu da biliyorum.